Nil ile beraber deney yapıp eğlenmeye hazır mısınız? Haydi deneyimize başlayalım.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Gel buraya. Yola dikkat et. Şşt. Buraya gel, saklanma. Seni yakalayacağım. Benden kaçamazsın. Oralara gitme, buraya gel, buraya gel. Kaçamazsın, gel buraya, saklanma. Saklanma. Çitler, <laughs> çitlerden atlarım, söyleyeyim. Gel buraya, buraya gel.
<laughs>
Hadi hadi.
Ne?
Ne yapıyorsun burada sen kızım?
Kaçıyorum.
Nerede kaçıyorsun?
<laughs>
Benden kaçamazsın ki, seni yakalarım hemen. Hadi gel bu tarafa.
Ben de...
Buraya gel.
Ne?
Şuradan şöyle bir göreyim seni ya. Şşt. Bu tarafa geç bakalım. Ya bir oyun oyna da izleyelim ya. Bir oyun oyna da görelim seni ya. Parkta ne yapıyormuş? He? Ne oldu?
Ha, ben Game Factory'ye götür. Sarp'ın basketbol bittikten sonra.
Oo, ben babaannenin yanına gidiyorum.
Git bana ne?
Bir tane Çin, Çin araba markası var ya.
Sarp. Sarp'ın basketbolundan sonra biz Game Factory'ye götürsene.
Sarp'ın basketboluna gidelim mi?
Gideceğiz zaten.
Gidecek miyiz?
Evet.
Kuzenine bakalım ne yapıyormuş orada, izleyelim onu.
Ben ikinciye gideceğim bu arada. Geçen tutturdu İpek falan.
Nasıl ikinci? Allah Allah.
İzleyecek misin?
Şu parkta bir oyna da seni bir çekelim ya.
İzleyecek.
Ne o ellerinde? Kaç tane labubu var sende ya?
Ee, şimdi dört labubu, bir tane Stitch var.
Bakayım bir tanısana şunları bana.
Tamam. Şimdi bu makine serisi, enerji serisi, enerji serisi, kola serisi, Stitch.
Yavaş ama yavaş. Hangisi? Bir daha göster şunları ya.
Tamam.
Ama çok hızlı geçiyorsun.
Enerji, ay.
Huysuzsun ya.
Bu ikisi enerji.
Evet.
Bu makaron serisi, bu kola serisi,
Şunlara bir daha bakabilir miyim? Yakından görebilir miyim?
bu da Stitch.
Ha, şu diğerine de bakayım bir.
Hangisine?
Hepsini yakından bir göster bana.
Hı. Şimdi bak.
Hmm.
Bu ikisi enerji serisi. Bir sahte, biri sahte.
Evet.
İşte sahte falan filan, hepsi sahte.
Evet. Kolalı vardı bir de galiba.
Ee, şöyle bir makaron serisi var. Senin aldığın kolalı var.
Kolalısı nerede?
Bir tane şurada şey.
Evet. Nerede o?
Şöyle bir tane Stitch'im var.
Ha.
Stitch mi diyelim, Stitch.
Güzelmiş.
<laughs>
Stitch de diyebiliriz. Stick de diyebiliriz.
Stitch ne Ya sanki oynayasım mı?
Ne yapacağım? Burada mı oynayacağım? Ben şurada oturabilir miyim?
Ha.
Babaannenle oturayım ya şurada.
Tamam ya.
Hı? O zaman hazırlan bir...
Ama ben Game Factory'ye gitmek istiyorum.
Nereye?
Game Factory'ye.
Oraya da gideriz.
Söz mü?
Daha gideriz. Sarp'ın basket maçından sonra gideriz.
Ama Sarp'la.
Tamam, söyleriz, bakarız Sarp'ın hali varsa. Gideriz.
Sıkıldım.
Şöyle bir yap bakayım. O zaman basket maçında görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizi seviyorum. Bay bay.